Sevgili YouTube, Commander TV'nin güzel izleyicileri, bugün birlikte Türk kadrosuyla 200-352 milisaniye pingle adam çıktı la. Neyse. Baştan alıyorum. Sevgili YouTube, kanala abone olmayı unutmayınız. Kanala ve yayına hoş geldiniz deyip ufaktan başlayalım. Tamamen Türk kadrosundan oluşmuş %100 organik kadromuzla Rivals oynuyoruz. Yani tam olarak sezonun ortası. Team of the Year kartlarına az kaldı. Bakalım İngiltere'nin bu fena fillah kadrosuna bir şey yapabilecek miyiz? Win falan alırsam ben oldum derim. Ne dersiniz? Bu kadroyla win alırsak biz okeyiz.
Bence
Forvet'te Yazıcı, Forvet'te kim vardı? Burak Yılmaz.
Yılmaz.
Gizli sniper. Arkasında Hacı, arkasında Ndiaye falan, öyle bir kadromuz var. Çocuğum hadi çocuğum. Hadi evladım sonra oyna hadi. Yusuf Hacı attı. Hacı'den Sangare. Fenerbahçeli Sangare'den Burak Yılmaz. Burak'tan Badu. Badu kim la? <laughs> Zor zor. Burak Yılmaz defansına yardıma gelmeye çalışıyor. Offside. Adam hazır offside. Bolingoli. Kimse ilgilenmiyor dedi. Yusuf Yazıcı. Hacı. Ağzına vurdu Hacı. İlginç. Golümüzü attık çocuk. Türk olduğumuzu anladı. Kanal aramaya çalışıyor bence.
Güzel.
Güzel gol. Temiz gol. Bir daha olsa bir daha tamam.
<chuckles>
<laughs> Yusuf Yazıcı. Yalnız bu Fenerbahçeli Sangare 99 koşuyor falan, aman diyeyim. Yusuf Yazıcı aldı. Zor köşe. Üf, körvü çok iyiymiş lan. Burak Yılmaz. Eski Galatasaraylı, oradan beğenmeyip Beşiktaşlı, oradan bu ne biçim takım lan diyen Fenerbahçeli ve bir ara Trabzonlu Yılmaz'ım. Kankam o ne paslar.
Seni unutmayalım.
Burak Yılmaz'ı merak ediyorum. Diğerleri okey de Yusuf Yazıcı falan biliyorum. Hacı'den Erdoğan'a pas. Erdoğan kim oğlum? <laughs> Yusuf Erdoğan'mış.
Burak Yılmaz sever böyle topları. Yusuf Yazıcı. Oy! O nasıl bir curve? İnandın mı?
Gol sandım bir an için. Bekliyorum böyle gol işte.
Ben de bir gole gidiyor sandım. Gol olmadı hocam.
Olmadı hocam. Başaramadık abi.
Burak Yılmaz'dan tatlı bir plase ama maalesef. Keşke rahat bir şekilde vursaymışım. Türk takımla bile oynuyor gibiyiz ha. Llorente. Firmino kimmiş ya Luyindama varken? Galatasaray Luyindama. Burak Yılmaz'ı harcadılar. Yalnız çok komplike saldırı yaptırtmamam lazım bunlara ki canımız yanmasın. Luyindama'dan iğrenç bir pas. Galatasaray'daki performansı burada da devam ediyor paşamın. Şakala şaka Luyindama taş gibi oynuyor. Hop Hacı. Hop Burak Yılmaz. Tabi Drogba yok. Olmayınca Burak Yılmaz da biraz maalesef çöp.
Drogba ikon var mı?
Drogba ikon alabilirim. Emin değilim. Mbappe'yi değişmek istemediğim için almıyorum.
Drogba ikon
Yusuf. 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 Hacı'ya bir tatlı pas. Hacı. Yazıcı'yı gördü.
şey düşündüm. Drogba ikon forvet.
Yazıcı. Yazıyor. Adam çıktı. Sevgili YouTube, Türk kadroyla Burak Yılmaz, Hacı, E. Karaca, Sangare, Luyindama, Endia Ne ile ilk winimizi aldık. Vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Hızlı gerçekleşti. Adam bu kadroyu yenince bir tilt oldu herhalde. Sanıyorum ki. Easy. Yaz kızım oraya belli puan. Division 5'te yapıyoruz bu saçmalıkları. Hayırlısı. 6'ymışız. 5 diye kabul ediyorum. Yalnız CS'de gelip adamdan gelmesi garipmiş. Neyse. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bakalım şans mı istikrar mı? Hop. Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz. Karşısındaki kadroya bak şimdi. Öf. Ulan Muslera mı o? Yine Muslera'yı İbnem gibi bir şey yapmışlar. Puştum gibim. O ne ya? Muslera'yı niye modellemiyorsunuz kardeşim? Geçen sene de yoktu suratı. Bu sene de yok. Ayıp ha. İyi ki bacağı kırıldı yani. Öyle rastgele sallamış birisi bir şeyler. Karşımızda çok sağlam bir İngiliz kadrosu var. Burak Yılmaz'la başlıyoruz. Burak. Attı topu Ndiaye. Yusuf Yazıcı.
<laughs> Maç o kadar yavaş ki aman tanrım. Tam Türk Ligi. Sangare kendisi 98 koşuyor. Yırtıcı bir kart. Efecan. İnşallah orta kesmeyi biliyordur. Hop Sabri Sarıoğlu'ndan hallice. Güzel. Hacı. Defansta Sangare. Kim oldu hakkında hiçbir fikrim yok tam olarak. <coughs> Hızlı koşuyor dediler, aldım. Silver kartlardan oluştuğumuz bu güzel kadromuz. Luyindama iyi ya. Luyindama ile iş yaparız. Aman tanrım. Bu Burak Yılmaz. Çakma Ronaldo hareketlerini yapıp duran Burak Yılmaz bunu da çalmış. <coughs> Eyvah, chatte Maradona'yı tanıyor musun muhabbetleri konuşuluyor.
Evet evet.
Chat'i kendi haline bıraktım ben onu görünce.
<laughs>
Hacı. Hacı'yı tuttular. Gol yemiş olabiliriz ama her şey bitmiş değil. Hiçbir şey bitmiş değil. Her şey değil. İngilizce gibi konuştum bir an. Hacı. Hacı ile iftara doğru. Kankam koşacaksın mı daha bekleyek mi ya? Efecan. Kankim kesti ortasını. Yoksa? Aha. La top kimde? Luyindama topu başarıyla tutuyor. Yazıcı power. Hocam yazıcının kartuşu. Neyse yapmayalım öyle şeyler.
Allah. Ben o esprinin devamını hayal edebildim.
<coughs> Evet, o yüzden tadında bıraktım.
Aynen. Tam tadında kaldı böyle.
Yeni YouTube'u zehirlemeyin şimdi. <laughs> Bunlarla.
<laughs>
Yalnız çok ezilmiyoruz ha.
Evet evet.
Bir tek Luyindama falan yavaş. Onu da yani olabilir. Bir de Burak Yılmaz
Defansı iyi.
trollüyor hafif.
Yani bence şey yap abi. İleride eğer bu kadroyu ettireceksen İkon Drogba, sol beke de İkon Roberto Carlos.
Ay. Oh. O parayı nereden çıkartacak bu <laughs> Commander?
Çok yakın zamanda gelecek olan bir videodan çıkartacak.
İnşallah. Adam atamadı la.
İnşallah.
Bu arada Muslera çöp. Hak'tan bu videoyu izliyorsan yok lan sana şey. <laughs>
<laughs>
Ne derler?
Benim bir tek right wing çok, right mid çok kötü. 80 koşuyor yani. Oraya da bir şeyler bakarız ya. Güzel güzel. Luyindama'nın defansif farkındalığını sevdim bu arada. Kötü değil. Ndiaye biraz çöp. EA diye bir defansım var. Sports is in the game. O sanki güzel. Luyindama'yı hafiften dokandırdılar. Olabilir. Gabriel Jesus. Hiçbir şey yok. Galatasaray bunu daha önce yaptı. Tekrar yapabilir. Neden olmasın? Efecan'la geliyor Galatasaray. Hop. Oy. Hacı. İyi denemeydi Montaigne. Bu Efecan'ı sevdim ha. Baso, paso top geliyor ona. Baso ne ya? Baso ha çocuğum. Burak Yılmaz. Maalesef Burak Yılmaz her zamanki kolsuzluğunu Türk maçlarında yine gösteriyor. Kimi çağırıyoruz? Hacı diye çağırdım. Yusuf geldi. Ona dok. Yusuf! Aga be. Yusuf çok sağlam olmuş ha. Şaka bir yana.
Güzel kart.
O neyle korkudan dağa taş atmaya başladı. Efecan. Kankimiz. Hop. Hocam alayım faulümü. İşte bu. Hacı'nın sevdiği yerler. Hacı dayı koydu marker'ı. Bastık kenara, basamadık. Senin Allah cezanı, kör veremedim topa. Herkes heyecanlı, herkes kadroda heyecanlı olabilir. İlk maçlar. Takım birbirine alışsın. Ondan sonra kötü oynamaya başlayacaklar. Şimdilik iyi göstermeye çalışıyor herkes kendisini. Adamın Rodrigos'unu tutuyorum ya, wow. Kaleci Muslera. Sangare. Hocam onu atmadım ama Hacıcığım sen bari yapma bu hataları Hacı. Zaten defans zorlanay. Kaleci Muslera yerinde başarılı. <clears throat> Olur olur. Yusuf topu taca attırtıyor. Lan top benden çıkmadı ki. Takım alo. <laughs> Muslera. Burak Yılmaz'a doğru uzun bir top maalesef. Maçımız 1-1. Ciddi şekilde devam ediyor. Chat, Discord, YouTube, CommanderTv, SA. Luyindama'ya bak sen ya. Sanki bir Van Dijk. Badu. Hiçbir fikrim yok kim olduğuna dair. Badu. Kötü oyuncular mı, şans mı? Kötü oyuncular. Hemen aldık topu kanada. Kanatta Erdoğan geliyor. Hangi Erdoğan diye sormayın. Bilmiyorum. Bir tane silver kart epi topu. Yusuf Yazıcı aldı. Yusuf Yazıcı aldı. Yusuf! Dönen topa Burak Yılmaz beleşçiliğini konuşturamadı. Aga be, oynuyorum ha. Hocam aduket çektiniz hacıyı ama onlar faul değil mi acaba? Oha kardeşim. Luyindama saçmalıyoruz. Tamamdır, görüşürüz bakalım. Muslera. Son anda Muslera. Burak Yılmaz'dan kötü bir pas. Şaşırtmadı Burak Yılmaz. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Lo Celso. Yalnız iğrenç değil. Ben beğendim kadroyu. Burak'tan Yazıcı'ya. Yazıcı. Geçer mi be? Pimpon topu. Badu. İnce görecek mi? Tabii ki hayır. Badu dediğimiz NDI herhalde bu arada. Piu. Rakip çok kötü. Rakip çok. Kontrolü tamamen bize bıraktı. Fenerbahçeli Sangare ile devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Efecan. Sangare girdi içeriye. Kesti ortasını. Boom. Burak Yılmaz'a gelmiyor top. Luyindama vs Gabriel Jesus. Aman tanrım. Jesus. Aman Allah'ım. Bolingoli. Burak Yılmaz'a geldi gibi yaptı hafiften top. Böyle bir saçmalık. Fatih Terim'e gidiyor top. Kral topu tutamadı tabii. Erdoğan. Ndiaye'den defansa pas. O da ayrı bir ajan. Yer mi bu çocuklar bunları be? Yemez. Bas Yusuf bas. Bas. Burak Yılmaz. <laughs> Tribünden bir tane sniper Burak Yılmaz'ı düşürmüş olabilir tekrar. Güzel top. Aa, onu yapmayaydık iyiydi. Koş defansa koş. Luyindama yerinde müdahale. Bolingoli, Yusuf. Hacı. Hacimiz de olmasa nelerle uğraşacağız vallahi billahi. Hacı'den karşı taraftan pause geldi. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane silver kartımız var ve adamla kafa kafaya oynuyoruz yani. Hadi bakalım. Şöyle bir yedeğe bakalım. Yedekten kim var? Belhanda. Belhanda alalım ya. Ndiaye yerine Belhanda alalım. Bakalım nasıl oynuyor. Karaca. Şu Sedidika. Karaca oynatalım. Burası baya yavaş kaldı. Galatasaray'dan Sedidika, Sekidika ve Belhanda'yla kadroya can getirmeye çalışacağız. Hocam faul. Yok be, koşma goller olmasın ya. İnce müdahale. Profesyonel oyuncumuzdan ince müdahaleler. İşte bu be. Sekidika Galatasaray'ın sevgili kanat oyuncusu. Burak Yılmaz'dan bir plase. Nereye atıyorsun Burak? Bu maç berabere bitmemeli. Çocuklar çok emek verdi. Kalede Muslera. Güzel. Muslera en azından biraz güvenebileceğim bir kaleci. Kadronun geri kalanı Allah'a emanet.
Kalede Muslera ama hakem Türk olmadığı için penaltı çalıyor. Hayırlısı ya. Ortaya mı vuracak derken gerçekten ortaya vurdu terbiyesizlik. İş mi şimdi yaptın kardeşim? Peki. İşmiş. Ah. Yani böyle oynarsan olacağı o. Hacı gerekli yanıtı veriyor. Son bir atak için yükleniyor Galatasaray. Yusuf bitir bu oyunu. Sen bitir Belhanda direkten çıkıyor. Aman tanrım. Galatasaray her zaman gibi gaza geldi. Yusuf Yazıcı aldı topu. Yusuf dışarı vurdu. Benden commentator olmaz ama güzel sahneler çıkıyor, yalan yok. Faul var hocam. Muslera her zamanki kalitesini gerçekleştirip 2-2 bitiriyoruz. Çok kötü değil. Üzerine çalışılması lazım. Şimdi kadromuzla iki güzel maç çıkarttık. Hatta full İngiliz kadrosuyla kafa kafaya sayılabilecek kadar bir içerik çıkarttık. Yani tek Burak Yılmaz'dan memnun değilim. Şimdilik bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz YouTube. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.